Yatmıyor musun?
Uykum yok.
Bir dakika veriyorum. Tahsin abi.
Alo Tahsin.
Fikret. Geç vakit ev telefonundan aramayayım dedim.
İyi yaptın.
Erken de arayamadım. Malum herkesin yatmasını bekledim.
Ben de seni aramaya cesaret edemedim. Neler oldu?
Sorma işte, tahmin ediyorsundur.
Kim bilir neler söyledi. Çok üzgünüm Tahsin. Benim yüzümden sen de zor durumda kaldın.
Yatışır, merak etme.
Çaresizlik bazen büyük hatalar yaptırıyor insana.
Lütfen böyle söyleme. Üzme kendini Fikret. Konuştu, hırsını aldı, sustu işte. Yarın gelirsin artık değil mi?
Yok, bir süre daha buradayım ben.
Ya.
Neclalar yarın nikah için gün alacak. Hemen evlenecekler biliyorsun. Şimdi git gel olmasın.
Kaç saatlik yol Fikret? Gelirsin sonra birlikte gideriz, ne olacak?
Burada bana ihtiyaçları olur şimdi.
Gelmek istemiyor musun?
Öyle bir şey demedim. Neyse dur bakalım. Belli de olmaz. Yarın konuşalım, tamam mı?
Tamam. İyi geceler.
Sana da.
Abla yapma. Cevriye Hanım yüzünden Tahsin abiden uzaklaşma ne olur.
Gidersem olacaklardan korkuyorum. Durup dururken bile neler yapıyordu. Şimdi çok büyük bir koz verdim eline. Zayıf yanımı buldu, vurur da vurur. Yok, gücüm kalmadı benim. Kaldıracağımı sanmıyorum artık.
Tahsin abi de arada kalıyor. Yazık. O da nasıl üzülüyordur kim bilir.
Bu kadın yüzünden ayrılırsanız çok yazık olur.
Abla, İstanbul'a taşınsanıza siz de. Çok yalnız kaldın sen oralarda. Madem Tahsin abinin işleri iyi değilmiş, bıraksın çiftçiliği, satsın tarlaları, burada bir iş kursun.
O kadın başlarında olduktan sonra ha orada ha burada ne fark eder ki?
Yakınlarda bir ev tutarlar. Sık sık gidip geliriz. Ya hiç değilse kendini yalnız hissetmezsin. Cevriye Hanım da meydanın boş olmadığını bilir, kendini frenler biraz. Canın sıkıldı mı çat kapı gelirsin ya da biz geliriz. Konuşur açılırsın, havan değişir. Tahsin abi de daha az etkilenmiş olur durumdan. Ay ne bileyim, en azından aranızda oradaki kadar gerilim olmaz.
Aslında ne güzel olur ama... kurulu düzeni değiştirmek o kadar kolay değil.
Bence denemeye değer. Düşün sen bunu.
Ya Suzan Hanım. İnsan bir laf söylerken enine boyuna düşünecek. Bugünün yarını da var diyecek. Onca hakaret etti, ne oldu bak? Tıpış tıpış geliyor işte.
Nasıl bakacak yüzüme vallahi çok merak ediyorum.
Ben de Hayriye, ben de. Nasıl yüz yüze bakacağız çok merak ediyorum. O nişan bohçasının elimize verildiği günü hiç unutmadım. Unutamam da.
Aman yarın gece o konulara gireyim deme sakın.
Mahsus mu yapıyorsun Hayriye? Girecek halimiz mi var? Tövbe tövbe.
Ben en ufak bir imada bile bulunmam kadına. Necla'nın mutluluğu için bütün o dediklerini sineye çekerim. Neme lazım. Sen de öyle yap, gözünü seveyim. Surat filan asma adama. Geçti gitti işte. Her şey geride kaldı. Biz de çocuklar gibi yeni bir başlangıç yapacağız. Çaresi yok.
Bana ne yapacağımı öğretme Hayriye. Nerede nasıl davranacağımı bilmiyor muyum ben?
Bilmesine bilirsin de hiç de belli olmaz. Allah korusun yani. Ters bir laf edersin. Tam her şey düzelmişken. Canım isteyerek değil tabii. Yani ağzından kaçar filan. Aman dikkat et ne olur. Değil mi canım benim?
Tamam. Yat hadi, geç oldu.
Ay yarın çok işimiz var, çok. Ne ikram etsek acaba? Bir tepsi börek yaparım. Kek, kurabiye filan.
Allah rahatlık versin.
Fikret de pasta yapar. Güzel güzel ağırlarız. Oh, neyse sabah ola hayrola. Hadi Allah rahatlık versin hayatım. Ah.
Sana da Hayriye, sana da.
Oh.